Arkadaşlar, Orbital Yayınları A Y T Kimya Denemesi otuzun soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda elektron bir eksen etrafında dönen küresel gibi davranırlar. Yüklü tanecikler oldukları için bu hareketleri sonucunda manyetik alan oluştururlar. Eğer bir elementteki bütün elektronlar eşleşmiş ise element net bir manyetik alana sahip olamaz. Buna göre aşağıdaki temel haldeki nötr element atomlarından hangisinin sahip olduğu elektronların spinleri net bir manyetik alan oluşturur? Arkadaşlar, elektronlar eşleşmiş ise net bir manyetik alana sahip olamaz. Yani bir orbitalde ters spinli iki tane elektronun bulunması elektronların eşleşmiş olduğunu gösteriyor. Bunlar da net bir manyetik alan oluşturmazlar. Ama bir orbitalde tek spinli bir e, elektron varsa, tek elektron varsa o zaman bu bir manyetik alan oluşturacaktır. Dolayısıyla neon elementimizin tüm orbitalleri tam dolu, magnezyumun tam dolu, çinkonun tam dolu, kriptonun tam dolu ama galyum elementinin tam dolu değildir. Argondan sonra e, galyum elementini yazacak olursak dört S kare, üç D on, e, dört P bir şeklinde elektron dağılımı yazılır. P'deki bir tane elektron arkadaşlar tek spinli olarak davranır ve de bir manyetik alan oluşturur. Diğer elektronlar, yani S'deki elektronlar ve D'deki elektronlar hepsi tamamen dolu olduğu için bir manyetik alan oluşturmazlar. İkinci sorumuzda periyodik tabloda bazı elementlerin elektron ilgisi değerleri verilmiş arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bazı element atomlarının elektron ilgileri pozitiftir. Gördüğünüz gibi azotunki pozitif olarak verilmiş, berilyumunki pozitif olarak verilmiş, neonunki pozitif olarak verilmiş ve diğer elementlerin negatif olarak verilmiş. A şıkkı doğrudur. Klorun elektron ilgisi florun elektron ilgisinden daha büyüktür. Ee, elektron ilgisi gaz halindeki bir atomun en son katmanına bir elektron katıldığında açığa çıkan enerjidir. Klorda açığa çıkan enerji daha fazla olduğu için klorun elektron ilgisi florun elektron ilgisinden daha büyüktür arkadaşlar. Aynı periyotta soldan sağa doğru elektron ilgisi her zaman artmayabilir. Soldan sağa doğru gördüğünüz gibi elektron ilgisi neona geldiğinde pozitif değere şey yaptı. Neonda, azot da öyle. Her zaman artmadı. Her zaman artmayabilir elektron ilgisi. Bu ifade de doğrudur. iki A, beş A ve sekiz A küresel simetrik olduklarından elektron alma istekleri çok düşüktür. Nitekim orada bakın berilyum iki A, azot beş A, neon sekiz A e, küresel simetri özelliği gösterdiği için elektron ilgileri değerleri pozitife doğru döndü. Elektron ilgisi negatif olması gerekiyor elektron ilgisi olarak. Onun için bu ifade doğrudur. Elektron ilgisi en yüksek olan element flor elementi değil. Zaten beş şıkkıyla çelişiyor. Elektron ilgisi en yüksek olan element burada klor elementidir. Açığa çıkan enerji olduğu için bakın tanımda açığa çıkan enerji klorda en fazla. Onun için klorun elektron ilgisi en fazladır.
Üçüncü sorumuzda bir A T M dış basınç altında şekildeki serbest pistonlu kaptaki gazın sıcaklığı eksi yetmiş üç santigrat derecedir. Kabın sıcaklığı beş yüz yirmi yedi dereceye çıkartılırsa son durumda gaz basıncı kaç A T M olur? Bir param varsa ne rahat uygulaması yazarak formülümü geliştireyim. R değerim sabit. Helyum gaz ilave etmiyorum. O da sabit. Basınç engel var orada. Engelden sonra gitmeyebilir. Sabit olmaz. Nitekim eksi yetmiş üç santigrat derece iki yüz Kelvin yapar. beş yüz yirmi yedi santigrat derece dört yüz Kelvin yapar. iki yüz Kelvin'de V hacmi kaplarsa dört yüz Kelvin'de dört V hacmi kaplaması lazım. üç V'de engel olduğu için basıncımız artacak. Dolayısıyla formülümüzü geliştirdik. P bir çarpı V bir bölü T bir eşittir P iki çarpı V iki bölü T iki uygulaması yapacağız arkadaşlar. bir A T M basıncımız, hacmimiz V, e, sıcaklığımız iki yüz Kelvin eşittir. Basıncımızı arıyoruz. Hacmimiz bu sefer üç V oldu. Sıcaklığımız sekiz yüz Kelvin arkadaşlar. Gitti gitti, burada dört kaldı. V'ler de birbirini götürdü. Basıncımız dört bölü üç A T M yapar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda Aslı'nın balıklarını beslediği içerisinde elli litre su olan bir akvaryum vardır. Akvaryumun içerisinde suya sürekli oksijen gazı yollayan bir hava motoru bulunmaktadır. on beş santigrat derece ve yirmi beş santigrat derece oksijen gazının sudaki çözünürlükleri yukarıdaki tabloda verilmiştir. bir litrede on miligram çözünüyor ve sekiz miligram çözünüyor. Buna göre on beş santigrat dereceden olan akvaryum sıcaklığı yirmi beş santigrat dereceye çıkartıldığında içerisindeki oksijen miktarının aynı kalması için üzerine yirmi beş santigrat derecede kaç litre su ilave edilmelidir? Şimdi bir litrede arkadaşlar bir litre çözeltide on miligram çözünüyor. Diğerinde ise bir litre çözeltide sekiz miligram çözünüyor. Ee, yirmi beş santigrat derecede bir, bir litre çözeltide sekiz miligram çözünüyor. O zaman e, aradaki fark iki, iki miligram. iki miligram daha ilave etmemiz gerekiyor. E, bir litrelik bir çözelti e, olduğu zaman iki miligram daha e, maddeyi çözmemiz gerekiyor. iki miligram madde, yani e, yirmi beş santigrat derecede e, sekiz miligram maddeyi çözmek için bir litre çözelti olduğuna göre e, iki miligram maddeyi çözmek için ne kadar e, çözelti olur? Buradan da sıfır nokta yirmi beş litrelik bir çözelti söz konusu olacak.
elli litre su. Evet, e, sıfır nokta yirmi beş litrelik bir çözelti söz konusu olacak. Bu tabii ki bir litre için geçerli. E, elli litre su kullandığımızda ise bu durum ne olacaktır? elli çarpı sıfır nokta yirmi beş olacaktır. Buradan da on iki buçuk litre daha suya ihtiyacımız vardır. Tekrar ediyorum arkadaşlar, yirmi beş santigrat derecede sekiz miligram çözünüyor. on beş santigrat derecede on miligram çözünüyor. Dolayısıyla ne yapmış olduk biz? yirmi beş santigrat derece sıcaklığa getirdiğimiz zaman on miligram çözebilmek için iki miligram daha madde ilave etmemiz gerekti. Ve de iki miligram daha maddeye ihtiyacımız var. Ve yirmi beş santigrat derecede bir litre su sekiz miligram madde çözüyorsa bu ilave ettiğimiz iki miligram için ne kadar su ilave etmem gerekir dedim. Oradan sıfır nokta yirmi beş litre çıktı. Benim kullandığım su akvaryumda elli litre olduğu için elli çarpı sıfır nokta yirmi beşten de on iki buçuk sonucuna ulaştım. Beşinci sorumuzda gıda maddelerinin özellikle meyve ve sebzelerin yüksek derişimli çözeltilerin içine konarak e, içerdikleri suyun uzaklaştırılması işlemine ozmotik kurutma denir. Bu yöntemle gıda maddeleri işlemin uygulandığı ilk üç saat içerisinde elli otuz ila elli santigrat derece arasındaki sıcaklıklarda içerdikleri suyun yaklaşık yüzde yetmişini kaybederler. Buna göre yargılarından hangilerine yukarıdaki metin sonucunda ulaşılabilir? yüzde beşlik derişime sahip kayısının yüzde sıfır nokta sıfır beşlik sakkaroz çözeltisine bekletilmesiyle ozmotik kurutma örnek olarak verilebilir ifadesi yanlıştır. E, derişimi kayısının az olacak, sakkarozun fazla olacak. Bakın şurada meyve sebzenin yüksek derişimli çözeltilerin içine konarak. Oysa burada bizim meyve ve sebzemizin derişimi daha yüksek. Yüksek derişimli çözeltinin içerisine koymamız gerekiyor. Ters ozmoz olayı zaten gerçekleşmez. Bunun için bir basınç gerekli. İşlem sırasında gıda maddelerinin şeker derişimi artar. Niye? Çünkü çözelti suyunu kaybediyor. Yani meyve suyunu kaybediyor. Meyve suyunu kaybedince içerisindeki şeker miktarı artmış oluyor ve şekerin derişimi artmış olur. Altıncı sorumuzda bir litrelik sulu çözeltide sıfır nokta bir mol C H üç O H ve sıfır nokta bir mol sodyum asetat vardır. Arkadaşlar C H üç C O O H su içerisinde C H üç C O O eksi bir artı hidrojen artı bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Buna göre hangilerinden doğrudur, hangileri doğrudur diyor. Asetik asit su içerisinde hidrojenini kaybetti. Asetat iyonu oluşturdu. Asetik asit nedir arkadaşlar? Zayıf bir asittir. Asetik asitin hidrojen iyonu terk etmiş haline hali ise bazdır. Bu ikisi konjüge asit baz çiftidir. Asetik asitin konjüge bazını içeren tuz çözeltisiyle asetik asitin karışımı tampon çözeltidir arkadaşlar. Tampon çözeltinin tanımıdır.
Zayıf bir asit ve onun eşlenik bazını içeren tuz çözeltisini karıştırmakla tampon çözelti elde edilir. Veya bunun tam tersi zayıf bir baz ve onun eşlenik asitini içeren tuz çözeltisini karıştırmakla tampon çözelti elde edilir. Tampon çözeltideki iyonlaşma bu şekilde oluyor. Şu iyonun miktarını artırmış oluyoruz. Dolayısıyla tampon çözeltiyi elde ettik. Çözeltinin pH'i zaten yedi olmaz. Asetik asit var ortamda. Ondan dolayı yedi olması mümkün değil. Bu tarafa doğru gelecek bir miktar ama yedi olması mümkün değil. Burada zaten K değeri de var. İsterseniz hesaplayabiliriz. Ee, şuradan sıfır nokta bir, sıfır nokta bir, sıfır nokta bir gelecek. bir litrelik bir sulu çözelti X karıştırıldığına göre şuradan da sıfır nokta bir eksi X, e, X, X kadar olacak. Dolayısıyla K değeri on üzeri eksi beş eşittir. E, sıfır nokta bir artı X e, çarpı X şeklinde gerçekleşecek şuradaki. Şunu ihmal ettiğimize göre X eşittir on üzeri eksi dört çıkar. X dediğimizde hidrojen artı bir iyon olduğu için pH değerimiz dört çıkar. Az miktarda asit ve baz ilavesi sonucunda çözeltinin pH'i çok az, çok fazla değişmez. Bu tampon çözeltilerinin özelliğidir. Çözeltinin pH değerini dış etkilere karşı korumak için tampon çözeltiler canlı yaşamında önemli bir yer tutarlar. Ani pH değişimlerini engellerler. Doğru cevabımız bir ve üç D şıkkıdır. yedinci soruda bir tepkimenin hız sabiti K'nın ve derişimler türünden denge sabiti K C'nin sayısal değeri niceliklerinden hangileri ile değişir? Arada bir V bağlacımız olduğu için her ikisi için de ortak olanı arıyoruz. Hız sabiti K'yı etkileyen faktörlerimizi arkadaşlar değiştiren rakamını sıcaklık, katalizör e, ve de temas yüzeyidir. Bu üç etki e, hız sabiti K'nın e, sayısal değerini değiştirir. Denge sabiti K C'nin sayısal değerinde arkadaşlar sadece sıcaklık değiştirir. Onun için doğru cevabımız A şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda sukroz birbirine bağlanmış glikoz ve fruktozdan oluşur. Sukroz bir kompleks oluşturmak üzere enzime bağlanır. Ee, enzim glikoz ve fruktoz arasındaki bağın kırılması için baskı uygular. Glikoz ve fruktoza ayrılır. Ürünler serbest bırakılır ve enzim yeni bir sukroz molekülüne bağlanır. Burada enzim dediği şu arkadaşlar. Yukarıda sukroz molekülünü glukoz ve fruktoz moleküllerine ayırma tepkimesi verilmiştir. Bu tepkimeye göre hangi madde katalizör olarak davranmıştır arkadaşlar? Enzim katalizör olarak davranmış. Gördüğünüz gibi e, glikoz ve fruktoz ayrılmasına yardımcı olduktan sonra hiçbir değişikliğe uğramadan ne yapmıştır? Tepkimeden ayrılmıştır.
Dokuzuncu sorumuzda tepkimesinde derişimler cinsinden denge sabiti K C ile kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti K P arasındaki bağıntı K P eşit K C çarpı R T üzeri delta N bağıntısı var. Delta N'in değeri nedir? Delta N arkadaşlar ürünlerin katsayısı eksi girenlerin katsayısı. Sadece gazları alacağız. Dolayısıyla sıfır eksi birden delta N'in değeri eksi bir çıkar arkadaşlar. onuncu sorumuzda bir inşaatta temel yapılırken temeldeki demirin paslanmasını engellemek için demire iletken bir tel bağlanır. Bu uygulama ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Katodik koruma işlemidir. Evet arkadaşlar, katodik koruma işlemidir bu işlem. E, demiri korumak istiyoruz. Demiri korumak için de e, demirden daha aktif bir metali buna bağlıyoruz. Kurban elektrot olarak kullanıyoruz demirden daha aktif bir metali. Anot olarak demirden daha aktif metal davranıyor. Anot olarak elektron veriyor. E, bozunuyor. Fakat e, katotta kalan demir ise arkadaşlar korunmuş oluyor. E, bu katodik korumadır. Demir bağlanan metalden daha aktif olursa demiri koruyamayız o zaman. Demir elektron vererek anot gibi davranması gerekir. Bu olay olmaz. Bağlanan metal kurban anot olarak davranır. Elektron verir ve e, yükseltgenir. Onun için de demiri korumuş olur. Demirin paslanmasını engellemiş olur. D şıkkı doğrudur. on birinci soruda nötr X element atomunun hibritleşmesi sırasında enerji değişimini gösteren grafik yukarıda verilmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki S değerlik elektronları iki P değerlik elektronlarıyla kaynaştı. iki S'teki değerlik elektronları tam dolu. Hemen azot aklım gidiyor ama azot değil, bu X elementi. Dolayısıyla değerlik elektronların Lewis gösteriminde yerine yazdığım zaman şu şekilde olur arkadaşlar. beş tane değerlik elektronu var. Bunlara neler gelecek? Hidrojenler gelip bağlanacak. Bunlara şu şekilde hidrojenler geldi ve Lewis gösterimi bu şekilde olan bir bağlanmayı gerçekleştirdiler. Evet. Bu molekülün VSEPR gösterimini yazdığım zaman merkez atomu A diyorum. Çok bağ yapan atom merkez atom. Etrafında dağılmış olan gruplara X diyorum. A X üç. E, merkez atomun üzerindeki ortaklanmamış elektron çiftine de E diyorum. A X üç E şeklinde olur. Bunun elektron dağılımı. Şey, VSEPR gösterimi. Üçüncü öncül doğrudur. E, molekülün geometrisi düzgün dört yüzlü olmaz. Şuradaki ortaklanmamış elektron çifti bağları aşağıya doğru iter. Üçgen piramidi oluşturur. A X üç E zaten molekül geometrisi üçgen piramit olan VSEPR gösterimidir. Hibritleşme türüsü, türü ise merkez atomun etrafındaki elektron yük yoğunluklarına baktığımız zaman hidrojenlerden kaynaklanan üç adet elektron yük yoğunluğu, bir de ortaklanmamış orbitalden, ortaklanmamış elektron çiftinden kaynaklanan bir adet elektron yük yoğunluğu toplam olarak dört adet elektron yük yoğunluğuna sebebiyet verir. bir S üç P S P küp hibritleşmesi yapar. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar.
on ikinci sorumuzda karbonun yanması sonucu açığa çıkan ısı miktarı ve hidrojen gazının yanması sonucu açığa çıkan ısı miktarları verilmiş. Buna göre tablodaki veriler dikkate alındığında yargılarından hangileri doğrudur? Hem karbon hem de hidrojen gazı yakıt olarak kullanılır. Çünkü ısı açığa çıkıyor yakılmaları neticesinde. Birinci öncül doğrudur. Eşit kütleleri dikkate alındığında hidrojenin gazının yakıt olma özelliği karbondan daha fazladır. on iki gram bir mol yapar. Buradan bu kadar ısı açığa çıkar. O zaman buradan on iki gram alacak olursak hidrojenden on iki bölü ikiden altı mol yapar. iki molden beş yüz çıkıyorsa altı molden beş yüz gibi hesaplasak işte yani üç, üç katı olacak, daha fazla çıkacak. Dolayısıyla karbona göre çok fazla miktarda ısı açığa çıkar. Onun için hidrojen daha ideal bir yakıttır. Hidrojen gazı karbona göre daha temiz bir enerji kaynağıdır. Çünkü arkadaşlar hidrojen gazını yaktığımız zaman su buharı oluştururuz. Fakat karbon elementini yaktığımız zaman yeterli yanma olmazsa karbon monoksit, yeterli yanma olursa karbondioksit olur. Karbon monoksit zehirlenmelere neden olur. Karbondioksit ise e, sera gazı etkisidir. Sera gazıdır. Küresel ısınmaya neden olan gazlardan birisidir. E, bu ifade de doğrudur arkadaşlar. on üçüncü sorumuzda yukarıda hidrojen peroksitin su ve oksijen oluşturduğu tepkimesi zamanla, zamanla değişimi verilmiş. Buna göre on ila otuzuncu saniye arasında hidrojen peroksitin ortalama harcanma hızı molar bölü saniye on ile otuz, yani yirmi saniyelik bir süreçte sıfır üçten sıfır bire düşmüş, sıfır iki molar harcanmış, sıfır bir bölü ondan o hız on üzeri eksi ikidir. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar Orbital yayınlarının denemelerini bitirdik. Bundan sonraki süreçte Aydın Yayınları'nın A Y T denemelerine başlayacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.